Sevgili izleyenler, yerel seçimleri artık çok kısa bir süre kaldı. Bizler de Ben Soruyorum T V ekibi olarak sizlere masa başı ısmarlama anketlerle umut dağıtmak yerine sokakta vatandaşın gerçek anketini iletmeye devam ediyoruz. Bugün Aydın'dayız, ilçe ilçe geziyoruz. Bakalım iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde vatandaşlar Aydın Büyükşehir Belediyesi için hangi adayı destekliyorlar? Ben Aykut Metehan. Videoyu izlerken beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abi soralım size, merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Büyükşehir'de hangisi? Mustafa Savaş.
Mustafa Savaş, teşekkür ediyorum. Abi kimdir Büyükşehir'de adayımız?
Mustafa Savaş kardeşim.
Mustafa Savaş.
Burak Pehlivan.
Teşekkür ederim. Kimdir Büyükşehir'de adayımız abi?
Özlem Çerçioğlu.
Özlem Çerçioğlu, teşekkür ediyorum. Abi kimdir Büyükşehir'de adayımız?
Özlem Çerçioğlu.
Teşekkürler. Özlem Çerçioğlu geldi. iki iki. Buraya kadar sayabiliyorum.
Buralı değiliz ya.
Özlem Çerçioğlu.
Özlem Çerçioğlu.
Murat Kavurma.
Murat Kavurma geldi. Dipamır izlemiş. Sabah Dipamır izlemiş. Kimdir abi Büyükşehir'de adayımız?
Bilmiyorum ki.
Kararsız mıyız?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Peki. Amcacığım merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Diyeceğim mi?
Sandıkta belli olacak.
Sandıkta belli olur. Peki, teşekkür ediyorum. Anneciğim merhaba.
Merhaba çocuğum.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın çocuğum?
İyiyim ben de. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Özlem Çerçioğlu.
Özlem Çerçioğlu. Teşekkür ediyorum.
Allah'ım bir daha nasip etsin.
Büyükşehir'de şu an adayım yok ya.
Kararsız mıyız?
Kararsızım.
Teşekkür ediyorum.
Aa, ben cevap.
Gelmedi. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz abi?
Özlem Hanım.
Özlem Hanım dedi. Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Ablacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Mahalle muhtarıyım.
Hangi mahalle? Aa, muhtarlığını gizliyor. <laughs> Muhtar muhtarlığını giz, gizli mahalle. Tamam. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde burada elli üçe kırk üçlük bir üstünlük sağlamıştı Cumhuriyet Halk Partisi Özlem Çerçioğlu. Büyükşehir adayımız kimdir abi? Teşekkür edin bari abi.
Özlem.
Özlem Çerçioğlu. Siz efendim? Gelmedi abladan bir yanıt. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Bir fikrim yok.
Kararsız mıyız?
<laughs> Evet, yok.
Siz? Hiç mi yok? Tamam. Bir fikirleri yokmuş. Amcacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Gelmedi. Kimdir abi Büyükşehir'de adayımız?
Ben konuşmayayım.
Konuş abi, ne olur.
Ya olur mu, Erdoğan görür böyle bir şey yapar.
Yok yok, Erdoğan izlemiyor bunu.
Ayağı, ayağı değdim
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz efendim?
Mustafa Savaş.
Mustafa Savaş geldi. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz abla? Gelmedi bir yanıt. Amcacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Özlem Çerçioğlu.
Teşekkür ediyorum. Siz abla?
Evet, Özlem Hanım.
Özlem Hanım geldi.
Dem Parti.
Dem Parti dedi, teşekkür ediyorum.
Dem Parti.
Bir Dem buradan. Amcacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Belli olmaz.
Kararsız geldi. Ablacığım merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
AK Parti.
Teşekkür ediyorum. Mustafa Savaş geldi.
Sağ ol.
Görüşmek istemiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Benim adayım yok burada.
Aydın'da kullanıyor musunuz oyu?
Kullanıyorum.
Hangisini destekliyoruz? Mühür hangisine gider?
C H P'ye gider.
Özlem Çerçioğlu geldi. Teşekkür ediyorum.
Hiç kimseyi desteklemiyorum.
Hiç kimse, teşekkürler. Efendim merhaba. Hangi adayı destekliyoruz Büyükşehir'de?
Ee, o bende kalsın.
Anneciğim hangi adayı destekliyoruz?
Özlem Hanım'a.
Özlem Hanım dedi. Teşekkür ediyorum. Amcacığım Büyükşehir'de hangi adaya vuruyoruz mühürü?
He?
Mühür kime gidiyor?
Orada karar veremedik ama.
Ha, bugün seçim olsa şimdi elinde mühür olsa.
Özlem'i vermem ne hangisi olursa olsun.
Hangisi? AK Parti mi? İyi Parti mi?
AK Parti olur.
Mustafa Savaş dedi amcam, teşekkür ediyorum.
Hiçbirisini.
Teşekkür ediyorum.
Hiçbirisini.
Özlem Çerçioğlu.
Özlem Çerçioğlu, teşekkür ederim. Abi Büyükşehir'de adayımız kimdir? İyi günler. Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Siz abla? Amcacığım merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Bilmiyorum ben ya.
Peki. Abi kimdir adayımız?
Yani reis ne derse o olur her zamanki gibi.
Mustafa Savaş dedi abi.
Kesinlikle.
Teşekkür ediyorum. Ablacığım kimdir adayın Büyükşehir'de?
Mustafa Savaş
Mustafa Savaş. Kimdir amcacığım adayın?
Özlem.
Özlem Çerçioğlu geldi. Anneciğim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Özlem Çerçioğlu.
Özlem Çerçioğlu. Siz abla?
Özlem Çerçioğlu.
Teşekkür ediyorum.
Özlem Çerçioğlu.
Özlem Hanım geldi, siz?
Aynen.
Bir Özlem Çerçioğlu da buradan. Teşekkür ediyorum. Abi kimdir Büyükşehir'de adayın?
Ben buralı değilim abi.
Kimdir adayımız Büyükşehir'de?
Mersin'de.
Mersinli peki. Amcacığım kimdir adayın Büyükşehir'de?
Anlamadım.
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Kimi destekleyelim?
Hangisini istiyorsan.
İşte sen söyle.
Ben İstanbul'dan geldim, beni hiç ilgilendirmiyor.
İstanbul'dan geldiysen Aydın benim belediye Teşekkürler.
Anket yapıyorum, sizin fikrinizi öğreniyorum. Güle güle. Efendim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Aa, bu dağları ben yarattım. Kimdir ablacığım Büyükşehir'de adayımız? Yok bir yanıt. Efendim soralım. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Eyvallah abi, sağ ol.
İyi günler.
Özlem Çerçioğlu.
Özlem Çerçioğlu.
Özlem Çerçioğlu.
Özlem Hanım geldi, teşekkür ediyorum.
Özlem, Özlem.
Özlem Çerçioğlu mu? Neden Özlem Çerçioğlu?
Memnunuz o. Çok seviyoruz.
Kolay gelsin amca. Right, gel buraya.
Maslumun Allah'ı var. Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var. Yeter etme bunları, ahım kör eder seni. Vallahi billahi var. Vallahi billahi var.
Geliyor.
Mahsuni bıraktığıma yanaşıyor son gemi. Mahsuni bıraktığıma yanaşıyor son gemi. Akıllı ol ben mi? Unutma bunu emi, bunu unutma emi.
Akıllı ol, unutma diyorsun. Ağzına sağlık. Hadi gidelim.
Özlem.
Özlem Hanım geldi. Kimdir Büyükşehir'de adayınız? Oy kullanamıyorsun değil mi?
Yok.
Teşekkürler.
Özlem abla, Özlem abla.
Özlem Hanım geldi. Abi size soralım, Büyükşehir'de hangi adayı destekliyorsunuz?
Özlem Hanım.
Özlem Çerçioğlu geldi. Teşekkür ediyorum.
Büyükşehir'i destekliyorum.
Hangisi? Özlem Çerçioğlu mu? Değil. Mustafa Savaş mı? Değil. Hangisi? Ah, karıştı kafa. Kesin Mustafa Savaş. Kimdir abi adayımız?
Savaş.
Mustafa Savaş geldi buradan. Ablacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? AK Parti mi C H P mi? Gelmedi bir yanıt.
Özlem Hanım'ı tabii ki.
Özlem Çerçioğlu geldi.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
C H P başka kim?
Özlem Çerçioğlu geldi. Kim diyeceksin abi?
Özlem.
Özlem Hanım geldi. Kimdir adayın amcacığım?
AK Parti.
Mustafa Savaş geldi. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz abi?
Ben Denizliyim kanka. Burada destek.
Tamam, Denizli'ye geliyorum yarın.
Desteklemiyorum ben.
Desteklemiyor. Kimdir ablacığım adayımız Büyükşehir'de? Bir de omuz atıyor. Kimdir Büyükşehir'de adayımız? Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Amcacığım kimdir adayın Büyükşehir'de?
Dem.
Dem Parti geldi.
Büyükşehir'de Refah Partisi.
Refah Partisi geldi, teşekkür ediyorum.
Çerçioğlu.
Özlem Çerçioğlu geldi.
Savaş kardeşim.
Mustafa Savaş geldi, teşekkürler. Hangi adayı destekliyoruz abi?
Çerçioğlu biz.
Çerçioğlu geldi. Bir Çerçioğlu da burada. Teşekkür ediyorum.
Özlem Çerçioğlu.
Bir tane Özlem Çerçioğlu, iki oldu.
Özlemmiş. Özlem Çerçioğlu.
Üç Özlem Çerçioğlu ile uğurladık. Kimdir abi Büyükşehir adayımız?
Özlem Çerçioğlu.
Teşekkür ediyorum.
Tanıyorum var da ben gitmem
Tamam abi dur, heyecanlanma.
Daha düşünmedim ablacığım ya.
Düşünmedik mi?
Düşünmedim.
Şimdi elinde ayakkabı değil de mühür olsa hangisine vurursun?
Siyah. Ay, Ay yok yok.
Yok mu bir yanıt?
Düşünmedim daha, karar vermedim.
Teşekkür ederim. Adayımız kimdir Büyükşehir'de?
Ay ben buralı değilim. Burada oy kullanıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Özlem'i destekliyoruz.
Teşekkür ederim. Büyükşehir'de.
Daha karar vermedik bakalım.
Kararsız peki. Abi kimdir adayımız Büyükşehir'de?
Özlem Başkan.
Özlem Hanım geldi. Kimdir abi adayımız?
Özlem Hanım.
Özlem Çerçioğlu geldi. Kimdir abi adayın?
Savaş.
Mustafa Savaş geldi.
Mustafa Savaş.
Neden Mustafa Savaş diye sorayım.
Anneciğim merhaba. Hangi adayı destekliyoruz Büyükşehir'de? Gelmedi bir yanıt.
Büyükşehir'de.
Evet.
Büyükşehir hangi destekliyoruz?
Hangini destekliyoruz?
Şu anda kararımız belli değil daha. Durumu bakacağız.
Kararsız mıyız?
Kararsızız.
Peki teşekkür ediyorum.
Oy kullanmıyorum.
Kullanmıyoruz. Kimdir efendim Büyükşehir'de adayımız?
Çerçioğlu.
Özlem Çerçioğlu geldi. Teşekkür ediyorum.
Büyükşehir'de kimi destekliyoruz? Ekrem İmamoğlu.
O İstanbul'da.
Burada mı?
Burada.
Özlem Çerçici. Ben buralı değilim.
Özlem Çerçi.
He.
İstanbul'da mısınız siz?
Ben buralı değilim de yani Özlem Çerçi'yi destekliyorum.
Peki. Peki. Yazmayalım amcayı, fikrini almış olduk. Teşekkür ediyorum.
C H P.
Özlem Çerçioğlu geldi. Teşekkür ediyorum. Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Elim dolu.
Peki. Kimdir abi adayımız Büyükşehir'de?
Vallahi yorum yok.
Teşekkürler. Kimdir abi adayımız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Gelmedi. Amcacım, kimdir Büyükşehir'de adayın? Gelmedi. Kimdir efendim adayımız Büyükşehir'de?
Özer Kayalı.
Özer Kayalı. İyi Parti geldi. Teşekkür ediyorum.
Evet, İyi Parti. Efeler'de de e, Mehmet Akif.
Teşekkür ederim.
Hiçbir adayı desteklemiyoruz. Adayların ihtiyacı olduğunda gelip bizi buluyorlar.
Aynen.
Bizim ihtiyacımız olduğunda hiçbirini bulamıyoruz.
Seçimde çıkıyorlar sadece.
Peki teşekkür ediyorum. Amcacım kimdir adayın Büyükşehir'de?
Ola Beyan.
Özlem Çerçioğlu mu?
Evet.
Özlem Çerçioğlu. Teşekkür ediyorum.
Vallahi kendimden başkasını desteklemiyorum.
Sen de aday. Tamam. Sen de beyine ver abla oyunu. Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Özlem.
Özlem Çerçioğlu.
Evet.
Geldi.
Özlem Çerçioğlu. Başkası olamaz.
Özlem Çerçioğlu. Teşekkür ediyorum. Kimdir abi adayın?
Sordunuz biraz önce.
Sormuşuz. Teşekkürler. Abi Büyükşehir'de hangi adayı? Herkese sormuşum ben de. Kimdir efendim adayımız Büyükşehir'de?
Demokrat Parti.
Demokrat Parti geldi. Siz abla?
Aynı şekilde.
Abi kimdir adayımız Büyükşehir'de?
Teşekkür ederim.
Abi? Çerçioğlu. Özlem Çerçioğlu geldi bir tane. Kimdir abi Büyükşehir'de adayımız?
Burada oturmuyorum, İzmir'deyim.
Teşekkürler. Ablacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Yine teşekkür edemeyen bir vatandaş. Ne kadar enteresan. Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Teşekkürler. Teşekkür.
İyi günler. İşte aradaki fark. Evet, sevgili izleyenler, bugün İstanbul Aydın diyorum. Bugün Aydın'daydık. Efeler ilçesinde vatandaşlarımıza yerel seçimlerde hangi adayı desteklediklerini sorduğumuz kesinsiz bir anket yaptık. Size de gördüğü gibi il il, ilçe ilçe, semt semt dolaşmaya devam ediyoruz. Daha fazla ilçeden gerçek seçim sonuçlarını öğrenmek için bizleri takip etmeyi ve süper teşekkürlerle destek olmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan. Bir sonraki ilde, bir sonraki ilçede görüşmek dileğiyle.